Dağıtmayın ortalığı ha, canım çıktı.
Ne dağıtacağız Gül? Oturacağız iki dakika şurada. Hopacık yap bakalım kızım. Hoppa. <laughs> Ay, görüyor musun Gül? Koşuyor artık kızımız, koşuyor.
Maşallah de.
Maşallah.
Yeşim de yardım etti bugün annesine, değil mi kızım?
Aferin. Şu çikolatalı sütlü kahveden yap da içelim Gül, öldük.
Yapayım da Sabri Bey bir şey demesin.
Ne diyecek Gül? Ders saati, ruhu duymaz. Gıy gıy. Oğlum, milyarder torunu kızlarım benim, milyarder.
Hmm, beş kuruş koklattı da dedeleri.
Koklatmadı vallahi. Belki uğur getirir dedim. Şöyle bir elimi süreyim dedim de sürdürtmedi.
Yedik sanki.
He. Doldurmuşlar çantaya. Sultanla yengeci bir görecektin. Sarılmışlar sıkı sıkı babana. Aman aman.
Aç gözlüler. Akbaba gibi üşüştüler adamın üstüne.
Baban da fıttırmış. Çocuklar şunu bankaya yatıralım diyor. Yok doğru eve.
Ne yapacaksa duvara gömecek herhalde.
Kuluçkaya yatacak, kuluçkaya. Bir çalarlarsa ne gülerim. <laughs>
Davut, biz artık karar verdik, işbaşı yapıyoruz.
Evet baba, yerimde duramıyorum heyecandan.
Aferin. Böyle olacak işte. Babaya karşı grev mi olur?
Katiyen olmaz. Bu senin kendi işin yavrum. Hadi öp çabuk babanın elini.
Öpeyim baba.
Sağ ol. Tabii işine sahip çıkacaksın oğlum. Ne demiş atalarımız? At bilenin, kılıç kuşananın.
Tabii baba, biz at sırtında Viyana kapılarına kadar dık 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 dık.
Hey aslanım, Türk'ün gücünü tüm dünyaya göstermiş.
Aman Gott, e yavaş ol Davut.
Kırım'dan gelirim, gelirim. Gel buraya, sen de öp hayırsız. Ne bakıyorsun öyle aval aval?
Ben grev yapmadım ki amca.
Al. Amcalar öp dedi mi öpülür.
Öpeceksin tertip, patronun o senin.
Patronu karıştırma. Amca eli bu, amca eli, amca eli bu. Öp. Kırım'dan gelirim, gelirim.
Ah! Ay ödümü patlattın Davut.
Patlayacak. Dünyayı tir tir titretmiş atalarımız Ulviye.
Hoş geldin Tertip.
Hoş bulduk Dilek.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim canım, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Ben biraz Dilek'le konuşayım mı baba?
E uzatma ama yavrum, yemek yiyeceğiz biraz sonra.
Konuş hadi konuş, çağırırız biz seni.
Ben de gideyim mi amca?
Halt, bu özel, senin ne işin var?
İşine bak sen.
Sıkıştırıyor kız ama amca.
Al! O nasıl laf? Hayırsız!
Evde canım sıkılıyor Dilek.
Tabii tertip, ne yapacaksın? Koskoca adam.
Dilek sahi ben adama benziyor muyum?
Neyin eksik tatlım?
Sen de benim tatlımsın. Çok özledim, öpeceğim.
Rahat dur tertip, ne oluyor?
Ne var bunda Dilek? Seviyorum. Öpemez miyim? He?
Hayır, öpemezsin. Utanmıyor musun? Komşuyuz şurada.
Yalnız komşu muyuz Dilek? Ee, biz de hani...
Komşuyuz evet. Söyle bakalım, çıkar ağzındakileri sevgili mevgili, ayıp oluyor tertip. Arkadaş dedik, idare ediyoruz şurada.
Arkadaş mı?
Arkadaş ya, orada burada sevgilim diyormuşsun, ayıp değil mi? Benim sevgilim var. Sana mı kaldı?
Ne yapayım? Ee, benim de var Almanya'da zenci gibi, çikolata gibi.
Bana ne, varsa var. Bak bir daha yanıma yaklaştırmam, bozarım. Bırak bu lafları. Hayrola tertip?
Halt! Bizi mi dinliyorsun? Yürü işin başına.
Yok tertip. Yengem çağırıyor. Yemek hazır.
Tamam geliyoruz. Bir şey konuşuyoruz şurada. Son sözüm bu mu Dilek?
Evet bu.
Tamam o zaman. Ben de Almanya'ya dönerim.
Dön, ne yapayım, dert mi bana?
Çok ararsın ama giderim çikolata renkli sevgilime.
Gidersen git.